Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle perçin nasıl atılır onu anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir perçin makinemiz var. Şu şekil göstereyim. Evet arkadaşlar. Perçin makinemizin ağızları var arkadaşlar. Bunlar boy boydur. Perçin dediğimiz bu. Göstereyim. Bu kalınlıkta, büyüklükte yağları değişir. Mesela şu an buraya sokuyorum. Çok büyük geliyor. Buraya sokuyorum. Yine büyük geldi bu. Buraya sokuyorum. Küçük geldi. Çünkü bunun gireceği yer burada. Yani şu ağzı kullanıyorum. Şu ebatta perçin kullandığım için ağızda ona göre takıyoruz. Ve ağzını arkadaşlar şurada gösterdiğim anahtarı yuvasından çıkartıyoruz. Saniye. Evet, şu şekil çekince çıkıyor. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle sokuyoruz. Çevirerek basit bir şekilde değişiyor zaten. Çok basit bu. Bunu değiştirmek. Şunu da yine yerinden böyle çıkartıyorsunuz. Söke söke. Takıyorsunuz yere. Tekrar yuvasına takıyorsunuz buraya. Evet arkadaşlar. Bu kapatma klipsi. Şöyle kapattığınızda yaylı zaten. Şunu kapattığınızda kapanıyor. Açılmaması için. Portatif her yere götürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir motosikletin arkasındaydı bu şeyin. Bisiklet çamurlu. Perçinimizi attık az önce. Şu şekil. Şimdi normalde çok sert bir şeyse yani perçin kendi zaten şöyle ağzı var. Ama daha güzel olsun diyorsanız, çıkmasın diyorsanız veya atacağınız yer büyük delikse veya yumuşaksa, çıkma ihtimali varsa küçük pul kullanabilirsiniz. Ben burada küçük, büyük iki tane pul kullandım arkadaşlar. Hem arkalı hem önlü. Buraya en azından şuraya, bu tarafa kullanmanızı tavsiye ederim. Burada zaten büyük bir ağız perçini var. Şimdi arkadaşlar buraya atacağız. Şu an evet arkadaşlar pulu da göstereyim. Şöyle küçük pul. Yani girebilmesi gerekiyor bu pulun içine bunun. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, perçinimizi buraya taktık. Sonra şu şekil yuvaya oturtacağız bunu. Şöyle. Ama sıfıra sıfır yaklaştırmanız lazım. Sonra arkasından pulu koyacağız. Şu pulu arkasından koyacağız. Bu tarafta. Evet arkadaşlar, bu şekil yaklaştık. Buradan bastırıyoruz. Aşağıdan da göstereyim. Yavaş yavaş yamulmaya başladı. Alttan da pulumuzu koyduk. Biraz daha bastırıyoruz.
Evet, şu an kesti. Kesmesi lazım. Ve şu an attık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bastıracağız. Sonra geri elimizi bırakacağız. Yay kendini alacak. Şu şekilde en son şeyde. Sonra bir daha yaklaştırıp bir daha çekeceğiz. Yani buradaki hareketi göstereyim size. Yani şöyle bir ağız düşünün. Tutuyor, çekiyor, tutuyor, çekiyor. Tutuyor, çekiyor. Yani oradaki demiri asılıyor, bırakıyor. Bir daha asılması lazım. Aslı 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 o arkasındaki aparatı attırıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani perçin makinamız güzel bir şey. Tavsiye ederim. Burada da ayarı var arkadaşlar. Yakınlık uzaklık ayarı. Yani <clears throat> şunu çıkartıp tamamen değiştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu sadece plastik değil, demirde, her şeyde, saçlarda, her yerde kullanabilirsiniz. Yeter ki o deliğe girsin. Fark etmez. Hatta bunun kafasını çekiçle bile eğebilirsiniz. Şöyle soktuğunuz zaman bir tarafını bastırıp vurduğunuz zaman çekiçle de eğebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, hoşça kalın. Takipte kalın.